İbrahim Kahveci, 25 Haziran 2025, Karar. Müjde, hainler ülkeden kaçıyor. Mandacı iktisatçılar, bedenleri burada ama fikirleri dışarıda olanlar, dış güçlerin aparatları vesaire vesaire. 2017 yılından beri yazdığım bir konudur. Türkiye önce Venezuela olacak, sonra Arjantin. Venezuela'da ne olmuştu? Emperyalizme karşı mücadele söylemiyle iktidara gelen Chavez vardı. Askerler darbe girişiminde bulundu ve Venezuela halkı askeri darbeyi sokaklara çıkıp püskürttü. Sonra Chavez referandumlarla yetkileri kendinde toplamaya başladı. İşte burada sıkışan bir orta sınıf vardı. Ne askeri darbeyi onaylıyorlardı ne de Chavez'in darbe bahanesiyle tüm yetkileri kendinde toplayan anayasa değişikliklerini. İşte bu orta sınıf dediğimiz beyaz yakalı okumuş kesim hain ilan edildi. Taban sınıf bu sürece kurtuluş mücadelesi olarak bakıyor ve iyi eğitimli Venezuelalıları dış güçlerin ajanları olarak görüyorlardı. Nitekim 4,8 milyon civarında kişi Venezuela'dan göç etti. Ülke nüfusunun 33 milyon olduğunu düşündüğünüzde bu göç oranı oldukça yüksektir. Ve böylece Venezuela gerçek bağımsızlığa ulaştı. Chavez ölünce yerine kamyon şoförü Maduro geçti ve hiçbir şekilde seçim kaybetmez oldu. Nasıl seçimse. Ülke adeta fakirlikten kırıldı ve millet açlıktan zayıfladı. Yoksulluk ve yokluk dünya petrol gücünün 6. ülkesini bile mahvetti. Varlık içinde yokluk çeken bir Venezuela oluştu. Venezuela sonrası Samsun örneğini de vermeliyim. Samsun, doğudan vasıfsız göç alıp batıya okumuşlarını göç veren bir ilimizdir. Samsun 80'li yıllarda Türkiye'nin 7. büyük iliydi ve Samsun büyüdü ama emsallerinden daha az büyüdü. Şimdi Türkiye'nin 7. büyük ili değil, 17. büyük iline düştü. Samsun aynı zamanda yaşanması çok zor olan, suç oranının yüksek olduğu bir ildir. Çünkü eğitimliler azalmış ve medeniyetini yitirmiş bir il olmuştu. İzmir'den sonra ikinci büyük fuar Samsun'daydı ama şimdi ne fuarı ne kültürü kaldı. Uyuşturucusundan vurgununa yaşanması çok zor bir ile dönüştü. Kısaca beyin göçü olan bir yerde medeniyet çöker, orada yaşanmaz hale dönüşür. İlk anda giderlerse gitsinler demek işin en kolayıdır. Okudular da ne oldu dersiniz, okumuşlar mı her şeyi biliyor diyeceksiniz veya benzer şeyleri. Ama sıkışınca şu doktor daha iyiymiş diye iyi doktor arayanlar da yine bu aynı kesimdir. Veya şu avukat daha iyiymiş diyenler de. Her neyse. Son 3 yılda ülkemizden net şekilde 282.220 kişi çekip gitti. Özellikle 2023 yılında o kritik seçim sonrası çekip gidenler 189.700 kişiyle rekor kırmıştı. Gidenler bitmiyor. 2024 yılında da net giden sayısı 47.408 kişi oldu.
Türkiye beyin göçü veren bir ülke haline geldi. Başkanlık sistemiyle beyin göçü başladı. İyi okul okuyanlar veya imkanı olanlar Türkiye'yi terk ediyor. Bu bir felakettir. Geride kalanlar cehalet devrinin acımasız bilgisizlik değirmeninde öğütülüp gidiyor. Ne bilgi, ne teknoloji, ne de akıl kaldı geride. Türkiye çoraklaşıyor ve yapısal çöküşe adım adım gidiyor. Neslimiz kuruyorken tam da ihtiyaç duyduğumuz eğitimli kesim ülkeyi terk ediyor. Artık doktor dövebiliyoruz zihniyeti ülkeyi içten içe yiyip bitiriyor. O nedenle diyorum ki benim için maaşım düştü diye oy tercihini değiştirenin hükmü yok. Asıl mesele ülke çöküyor diye dert edinenlerin meselesidir. İbrahim Kahveci.